Herkese arkadaşlar.
Herkese arkadaşlar.
Ablama hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Yani ablamın kanalına hoş geldiniz.
Kanalımıza diyelim onu. Ben de senin kanalında.
Evet. Bunları açacağız.
Evet.
Lan bunun içinden ses çıkmıyor.
Bugün bunda zor ses çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Toy Joy açıyoruz arkadaşlar. İçinden neler çıkacak çok meraklıyım.
Bakın buradan köpek var. Bakın burada köpek var.
Evet. İki tane aldık arkadaşlar. İki tanesi benim, iki tanesi Ahmet'in. Hadi bakalım. Açalım. İlk kim açsın?
İkimiz de açalım. Sen kediyi aç, ben köpeği.
Köpek. Tamam hadi açalım.
Açarız. Ya da ilk önce insanları açar. Yok köpek köpek.
Köpekleri açalım.
Ve insan kediler.
Paketini çıkarttım. Dur açayım mı paketini?
Dur.
Bak şöyle. Heh, yırt. Hadi. 3, 2, 1.
Lan bu ne?
İnşallah aynı şeyler çıkmaz.
O bu ne ya?
Ya araba çıktı bana.
500'lük 10.
Oha Ahmet.
Dur ya. 5
Sakızın ablam. Sakız önemli değil çok.
8
Beşin nerede abla?
5 geldi bana sadece ya.
Bakın. Aa bu tarak 5. Ahmet bu benim olabilir mi? Araba da senin olsun. Arkadaşlar arabalar erkekler için, taraklar kızlar için. O yüzden tam tersi de yapıyoruz. Biz takas ediyoruz. Ablam ne yapıyorsun? Otur.
Sıra insanlarda.
Tamam. Araba seni bekle. Arkadaşlar benim bu çok ağır. İçinden inşallah çok güzel bir şey çıkar. Bu paketleri çekelim şuraya.
Benimki de sarış.
Ahmet'inki çok sallanıyor arkadaşlar. Benimki yani zor sallanıyor. Çok ses çıkıyor. Ben heyecandan o kadar hızlı açtım ki. Ya Ahmet hadi ben. Çok heyecanlıyım ben.
İlk önce benimkini açalım mı?
Tamam.
Seninkine çok güzel.
Benimkini en son açalım.
Evet.
<laughs>
Videomuz ama çok az.
Boş ver bir şey olmaz. Oh.
Dur ben açalım.
Aç. İlk seninkini açak. Ne çıktı? İnşallah aynı şey çıkmaz.
Lan bu ne ya? İğrenç bir şey çıktı. Lan bu ne?
Belki de iğrenç değildir ablam.
Dur bir dakika.
Malzemeleri vardır.
Evet.
Yok.
Aa bu. Ne.
Ne ki bu arkadaşlar?
Aa dur tarağını ver.
Ablam tarakla ne alakası var?
Dur tarakla bir alakalısı var.
Ablam ne alakası var?
Onun çubuğuna tak. Bunun arka çubuğuna bak.
Takılmaz ki. Ne alakası var ablacığım?
Ya bu değil. Bunun şimdi düğmeleri varsa.
Ablacığım bu tarak tarak. O tövbe estağfurullah.
Hiç de güzel şeyler çıkmadı.
Ahmet'e çok saçma bir şey çıktı. <laughs> Ahmet'in sinirleri bozuldu. Neyse araban güzel en azından.
Sana. Aa bunun içinde bir şey var.
Bu ne?
Yine araba çıktı.
Araba benim olabilir mi?
Sinirlerim bozuldu. Aa. Bir dakika. Skittersız. Skittersız. Alfabetik araba. Hangi harf? T harfi. Keşke E çıksaydı. Ya da A.
S. Ya A çıksaydı benim harfim A.
Keşke E çıksaydı.
Ahmet.
Elizan.
Aa, keşke Z çıksaydı Zeynep.
Annemin ismi Zeynep.
Gök çıksaydı Gökhan.
Kan. Milletin ismi çıktı. Neyse. Arkadaşlar T ismi T ile başlayanlar like atıp abone olabilir mi? Olmayanlar da bir şey olmaz. Sorun değil.
1 2 3 1 2 3 A A A A A A.
Aa, arkadaşlar 1 2 3 var arkadaşlar.
Bu ne oğlum ya?
1 2 3'lü var.
Bu benim olsun.
Alfabetik var. Şu ne?
Nun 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 nun.
Bu da alfabetik. 1 2 3 alfabetik.
Nun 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 nun. Nun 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 nun.
Allah'ım sessiz olur musun?
Nun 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 nun.
3 tane araba çıktı.
Nun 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 nun. Nun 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 nun. Nun nun.
Arkadaşlar bence bizim aldıklarımız uğursuz çıkıyor arkadaşlar. Neyse. Belki siz alırsanız belki size uğurlu bir şey çıkar. Bizim aldıklarımız uğursuz çıktı galiba. Siz de alıp kendinize uğurlu çıkartabilirsiniz.
Like atmayı unutmayın.
Ben çok merak ettim bunun sticker'ını. Ben bakacağım. Bu benim sticker'ım. Erkekse sana vereceğim. O benim. Seninki benim olacak. Erkek.
Ne ki bu?
Ne acaba?
Lan bu ne?
Bir dakika, ışıkta bak. Oha!
<laughs>
Çok kötü bir canavar.
Ne oldu ya?
Ağzı da böyle açık. Baksana şöyle ışığa tutup bak.
Dur bekle.
Işığa tutup bak.
Yere ineceğim.
Ama inmene gerek yok. Şöyle tutup bakabilirsin yani.
Lan bu şey ya.
Lan deme ablacığım.
Bu tondaki şey. Eşek adam.
<laughs> Bakalım seninkinde ne var? Kız varsa ben alıyorum.
Tamam.
Kız yoksa yine ben alıyorum. Kötü.
Ne oldu? <laughs> Aynısı mı çıktı?
Evet.
<laughs>
Dur. Gerçekten aynısı mı çıktı? Bak be Ahmet.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar
Videomuz bu kadardı.
<laughs> videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlara bir dakika, bir dakika.
Yani bilmiyorum. Yani
Yorumlara hangi videoyu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
yani.
Like atıp ve abone olursanız çok memnun olurum. Like atıp abone olursanız yani hemen.
Şimdi.
Bye bye.